Hadi. Yine.
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün.
Hadi Ayşe Naz sen de.
Eli kolu çaldı telefonlarda, boş ver bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber derdin. Yasakladım bugün. Kaça kaçı kalmış inanamazsın. Açtım, hesapladım bugün. Dün geceyle tam 3 ay bugün. Dün geceyle tam 3 ay bugün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben Leyla'yım, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağlat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Bağlat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.